And welcome to a game that really should have pulses racing.
Buyurun.
Every reason to believe this will be
Allah'ım 70 MS.
Ne durumdasın abi?
enthralling. I'm Derek Ray,
İyi.
60 MS.
ready to bring you match
50 MS.
Güzel.
commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Tamam.
Buyurun.
And if all goes to
Buyurun.
Bende de 34 burası.
plan, they can
Bu server çok iyi.
Allah'ım akıyor.
progress to a promotion match.
Çok güzel.
Stuart, your expectations?
Well, Derek, it's certainly in their hands.
Yaz. Sağda çok güzel lan.
If they can get a draw here, a promotion match will be theirs. They just need to
Hava güzel, zemin güzel.
Harbi her şey güzel ya şu an 50
put a good performance.
Hakikaten.
MS'e düştüm.
<chuckles>
<laughs> Bütün her şey bizim tarafımızda.
Hadi bir şov yapalım o zaman ya.
Well, this looks really productive. What can they do from this position?
Buyurun.
Oh, cleared away!
Bir şov başlasın ha.
Superb defending! Massive credit!
Yaptım ben şovu.
Well, the perfect tackle, really.
Geldim.
And now a throw-in. And Alfonso. And Fish and Chips unable to retain possession.
Maybe. Oraya atmayacaktım. Helal.
Al.
Sen de abi.
Bravo. Bizim Barcelona
Nice weight on the pass.
Çok güzel pas be yaz.
futbolu yine başladı.
Onun
Nice oğlum.
The bat! No wonder they're
Nice oğlum helal.
şutun gidişe bak.
jumping for joy.
Yalnız bir şutlar acayip gidiyor ha 24'te. Ne diyorsun hoca?
Evet evet.
Well, as you can see, the defending is all over the place. That's far too easy for the attackers.
Osurdoşin yazıyor ya.
The goalkeeper's got absolutely no chance there.
Osur oğlum doşu.
Çok iyi, çok iyi takım, çok iyi takım.
Osurttu Alfonso helal oğlum.
And Gray here.
Bravo.
Bravo.
A good work from Fish and Chips to win the ball back.
My bad.
And teammates around him.
<clears throat> Çok iyi oğlum.
Hiçbir şey
Fizzles
Çok iyi.
bilmez.
out thanks to that piece of defending.
Oyna sağa. Aynen öyle.
Doş.
İyi pas.
One has promise.
Doş beni gördün.
And it's played into the centre.
Gördüm abi.
Aa, ayağım.
Abi ayağına takıldı.
To clear it away. Well, he's got plenty of space on the flank here.
Çok iyi lan fight. Helal.
Burak söktün.
Güzel.
Aldım aldım.
Geçtim içeri Burak.
Gel geri.
The space really
Gel geri gel.
Doş'unu oynadım sana bir daha.
well, you've got to say.
İyisin oğlum.
Alfa üstü.
Or
Tamam bizde bizde bizde.
it has gone over the touchline for what'll be a throw-in.
Oğlum rahatsız orospu çocuğu.
Lan isteme oğlum.
Lost, intercepted.
İstemedim ki amına koyayım. At kendi attı.
Not much defensive cover there on the flank. Options in the middle. Can he get them level?
İyisin.
Aman.
The
Güzel.
Aman
Çok iyi.
defence of the goalkeeper.
diyeyim.
Ay.
Good weight on that pass. Really fine piece of defending play to break it up.
Abi. Paralel koşacağını düşünmedim ya. <clears throat> Yavaş herif amına hakkım.
A move of promise on the flank, but quick thinking defensively.
Yazmasın bana, yazmasın bana. Helal lan.
Siz kaç MS alıyorsunuz?
35.
36.
Ben de açık değil.
Okey.
Onunu sikeyim.
O ne lan?
Yapma abi.
Amına koyayım. Hayır, iki kere tıklattım. İlk kere ortaya bastım amına Ananı sikeyim.
Ne diyorsun? Ay.
Yine bende orta.
İlk kere yuvarlığa bastım, havalatmaması lazım.
Kanka bu kornerleri konuşalım ya.
And clearing it away.
Benim gücüm yok abi.
Ya Ferit Witch'un Karakaya
Direkt sana vereyim abi.
Yok, niye bana gelmiyor onu anlamadım.
onu iyi açıyordu, onu verelim ya.
Şey, Kanat bek çarı ya.
Gol mü yedik? Alakası yok. Hiçbir şey bilmiyor.
Oy çok iyi kurtardı lan.
İyisin lan kale.
Orta sahaya çektim de yine bana geldi, anlamadım.
Yok şey o. Pozisyonun SLK ya.
İyisin oğlum, iyisin.
Dostum.
Al bakalım. Güzel. O ne?
Ay my bad. Erken attım. Çok iyi lan Burak.
Çok iyi oğlum. Ver bakalım Ferit Fırçı Karakaya.
Ah.
Yiyemedim.
Now what can they do from here? And crossed in there.
Wow.
Çok iyi.
Well cleared away.
Offside'de değilsin. Tamam.
Değil değil.
Ah.
Lost possession.
Çok iyi lan.
Oh, the threat is there.
Kanka.
Güzel.
Yaz.
Nice.
İyisin oğlum.
Nice.
Nice.
Sonunda biri cidden oyun oynuyor amına koyayım. Paket açmaktan oyun oynamıyorlar.
Well, here you can see it.
<laughs> Abi Ultimate Team çılgınlığı ya. Oynarlar onlar da işte. Hop pazara.
Crossing opportunity.
Sikeyim. Muz orta açacaktım da küçük bir muz oldu.
Anamur buzu gibi oldu sanki.
Yerli muz.
Aynen.
Yerli muzlar niye küçük oluyor lan hep?
Ya onu hiç sorma ya.
<laughs>
O benim de kanayan yaram biliyor musun?
Kanka <laughs> üzücü bir şey değil mi ya?
Çok üzücü kanka. Niye öyle ya?
İthal muz geliyor kanka böyle yarrak gibi amına koyayım.
<laughs> Hakikaten amına Al birader yersin diye.
Yerli muz sik kadar küçücük kanka.
Siktir lan.
Aysu konserde sen FIFA oyna. Tamam abi. Öyle yapıyorum zaten.
10 numara var da.
Oğlum yani kontrol edeceksin, salak salak hareketler yapacağını amına koyayım. Ver şu topu işte şuraya. Salak piç. Ananız. Tamam, sıkıntı yok, bilerek yapıldı.
Well, they've played some really good football up In particular, the way they've got it
Hoppa.
Pazar işi var.
players has been excellent. I've also liked
Adamın anasını siktim.
Onunu sikeyim Ferit.
They just now need to take this forward into the second half.
Sıkıntı yok. Defansın durumu şu an çok iyi. İmkansız buradan gol yememiz. İmkansız. Bak o kadar söylüyorum. Hop. Bu kadar belliydi. Hadi
Dikin oğlum, dikin lan. Hah.
Baba on the ball.
Baba on the ball.
Well, very effective play in possession.
Ne?
İyi yer açtım, iyi yer açtım.
Well, disappointing end to the move.
Niye orayı açtı hiçbir fikrim yok.
Çok çevirdiyse ama bu.
Dışa biraz açayım dedim.
Yat oğlum ananın amcığına doğru. A.
Sarı kart yemişim.
Ayaküstü o adamı siktiğin yerde.
Oyunun sesini tamamen kapatınca bu arada çok daha rahatladım biliyor musunuz?
Abi bende anlatıcı sesi hiç yok. Oyun aldığından beri.
Meno 33. ayın kutlu olsun.
Yo, Direkt Windows'tan kapattım sesini.
Teşekkür ederim. PC'den oynuyorum inşallah.
Arkaya müzik açtım, şu an oynuyorum.
Okumak istemiyorum ya Long TV.
sizi daha rahat duyabiliyorum.
Ne yazdı maymun? Ha, orospu çocuğu. Gördüm. Onu permalayacaksınız abi. Timeout modlar. Alo.
Away they go again. Second half is underway here.
Salak olmayın.
Oh, great vision.
Ay.
Well, the attack carried an initial threat, but fizzled out.
Bravo.
Çık.
Good ball over the top.
Fero.
İyi pas.
Well, can they open up the defence here?
Ah lan.
Biliyordum da.
Very patient, but they no longer have the ball. Promising looking ball.
Abi 3 kişi üstümdeydi amına koyayım. Helal.
Hang on to the ball.
Doşin ah.
Kanka, oynuyoruz diye yanaştım
Offside'e girecekti galiba.
Offside'e giriyordu.
direkt.
Gördüm gördüm.
Aynen.
Gol.
Well,
<laughs>
Ha siktirin lan.
goal kick, just as it was looking promising.
Ben isteyeyim mi topu? Bomboşum. Vermedi. Tamam.
İnsanlar haddini bilmiyor değil ya. İnsanlar orospu çocuğu, o yüzden öyle oluyor.
Or.
Eh. Oho.
Well, fish and chips looking ravenous here.
Dur dur dur, daha iyisi daha iyisi.
Ay.
Ay.
Aman.
Hayırlısı buymuş Ferit'im.
Ay ay ay. Harbi hayırlısı buymuş.
Well, I have to say that's a brilliant finish.
Ayıp.
Nasıl gitti amına koyayım öyle lan?
Ayıp.
And curls it brilliantly.
<laughs> İbrahim eyvallah.
I'm not sure the keeper could do anything about that.
Abi sadece şut fullledim. 1.50 boyum var.
<laughs>
Sen Burak'a söyledi şu an.
What can he do with it now? Well, didn't go to plan in the end.
Yani halı sahada iyi vuruyor. Ver bakalım.
Offside miydi?
Ama bunu da görmüyorsunuz ya, ayıp ediyorsunuz ha.
Yok yok, üstteki bozdu abi, sen de.
They might be onto something.
Oğlum niye hala kontrol et?
Hala görünmüyor ya.
Direkt vurdum ya. 75 MS'im var, ondan mı acaba?
Olur, ondan olur.
Durmuyor da yerinde amına koyayım. Bir düşüyor bir çıkıyor. Çok iyi.
Offside yok.
Kanka şu amına koyayım.
Tertemiz ya.
Helal oğlum be.
İşte bu ya.
Az önceki sadece pastan 0.3 şey kazandım rating. Nasıl yaşandı?
Olsun oğlum takım. Evet oğlum.
Saben Mete hadi bu maçı alırsın. Aldık abi 4-0.
Bana atarsın beni biliyor musun? Çok inanmıştım ben.
Abi uçarla <laughs> onu denesem yüksek ihtimalle kaleye maleye gider ya.
Ah lan Burak.
Ayağımı kırdı orospu evladı.
İyisin. Bu adam niye benden hızlı?
Aldım lan onu. Helal.
Ah lan.
Alamadım diye çarpıya basmaya devam ettim ya. Piece of tackling.
Oyunum kapandı, what the fuck.
Nasıl yani?
Bildiğin dümdüz crash yedim ama. Crash yemedim, direkt kapandı. Ne oluyor kardeş?
Ne oluyor kardeş?
Ha.
Offside'im.
Faul var, faul.
Faul.
Ne bu?
Pas ver.
Pasla başla.
Sen de Alfa.
Bu ne amına koyayım, pas ne ya? Aldın. Nice. Oy. Pazar yolladı. John'un çarı mal ya.
Aldın oğlum onu. Oğlum o nasıl bir paralel koşuş? İçeri koşarsın sandım da.
Güzel.
Tekrar atacağım abi.
Daha geldim.
Atamadım.
Enti. <clears throat> Çok iyi Ruf. Çok iyi. Hayır, hayır. İptal ettim. Amına koyayım.
Helal lan Burak.
Offside.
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 Szymański Acar Blue'da oturuyormuş, doğru mu? Harbi mi diyorsun lan? Görmedim ki hiç.
Hasiktir lan Ferit.
Eve gelmiyordur ki abi eleman.
Görmedim de bizim binada çok fazla futbolcu oturduğu doğru. Beşiktaşlı futbolcu çok oturuyor.
Well, these fans are starting to leave here. There's just no chance of a comeback now.
Oturur.
Ay.
Ah.
Amına koyayım.
Güzel.
Offside mi? Lan direkt gelir gelmez attım ya. Arkaya döneceğim.
Ananı sikeyim. Arda ne diyorsun ya?
Zınk.
Adamlar saldı amına koyayım.
Tam bir gol oldu adamlar için.
Son atak.
Bir de sen vur be Ferit'im.
Penaltı penaltı, sorun yok.
Penaltı mı?
Adam kaydı bana.
Lol. <laughs>
Karakaya.
Nice oğlum.
Adamlara şans mı vermemeye çalışıyorsun?
6-0.
Direkt gelir gelmez vuruyor.
Selam olsun 6 Kasım'a.
Yine 8 olmadı abi.
8 harbi çok ya.